Kıymetli müminler, Allah Celle ve Ala Hazretleri insanı yarattığında rızkıyla beraber yaratıyor. Annemizin rahminde 120 günlük iken herkesin rızkı görevli meleklere teslim ediliyor. Dolayısıyla rızık ne artar ne de eksilir. Dünyadan rızkını almadan kimse ahirete göçmez. Kimse kimsenin rızkını engelleyemez. İnsan çok fazla dünya harisi olmakla çok fazla kazanamaz. Dolayısıyla ikinci rekatte okuduğumuz ayeti kerimede Allah Celle Celaluhu men kâne yuridu harthel âhireti nezid lehu fî harthih. Her kim ahiretin kazancını, karını arzu eder, o yolda koşarsa ahiretteki karını artırırız. Ve men kâne yuridu harthed dünya, ben dünyayı kazanayım, dünyayı kazanayım, ahiret önemli değildir deyip ahiretten sarfı nazarla sadece dünyayı isteyen insan var ya, وَمَنْ كَانَ يُرِيدُ حَرْثَ الدُّنْيَا نُؤْتِهِ مِنْهَا. Biz ona dünyadan istediğimiz kadar veririz. O çok istedi diye biz ona çok vermeyiz. Biz istediğimiz kadar kendisine veririz. Fakat وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ نَصِيبٍ. Ahirette hiç nasibi olmaz diyor. Demek ki sadece dünyayı arzu eden insanın ahirette nasibi olmaz. Ahireti arzu eden insanın Allah Celle Celaluhu hem dünyada nasibini verir hem de ahirette nasibini verir. Allah dostunun dostlarından bir tanesinin 100 yaşını mütecaviz bir Allah dostunun ifadesi şu olmuştur kendisini ziyaret edenlere. Bana derseniz ki 100 senelik bir ömrün özeti nedir? Ben de size derim ki dünyanın peşinde koşanlar ahiretten mahrum olmuşlardır. Ahiretin peşinde koşanlar dünyadan mahrum olmamışlardır. Tekrar ediyorum. Dünyanın peşinde koşanlar ahiretten mahrum olmuşlardır. Ahiretin peşinde koşanlar dünyadan mahrum olmamışlardır. 100 senelik hayatın özeti budur demiştir. Hemen bir başka ayet-i kerimeye geçiyorum. Allah Celle Celaluhu müjde veriyor. Namazdan önce Hoca Efendi'nin sohbetinde de tevbeden bahsediliyordu. Ve huvellezî yakbelu tevbete an ibadihi ve ya'fu anis seyyiati ve ya'lemu ma tef'alun. Allah öyle Allah'tır ki kulların tevbelerini kabul eder, günahlardan vazgeçer, günahları siler, affeder ve sizin yaptığınız her şeyi hakkıyla bilir. Ve yestecibüllezîne âmenû ve amilussâlihâti ve yezîduhum min fadlih. İman edip ameli salih işleyen insanların dualarını kabul eder, davetlerine icabet eder, fazl-ı kereminden de onlara bol bol verir. Vel kâfirûne lehum azâbun şedîd. Kafirler için şiddetli azap vardır. Şu ayet-i kerimeye ne dersiniz? وَلَوْ بَسَطَ اللّٰهُ الرِّزْقَ لِعِبَادِهِ لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ وَلَاكِنْ يُنَزِّلُ بِقَدَرٍ مَا يَشَاءُ. Eğer Allah Bütün kullarına bol bol rızık dağıtsaydı, herkes köşeyi dönmüş olsaydı, kesinlikle insanlar yeryüzünde azgınlık ve taşkınlık yaparlardı. Allah'ın kararı budur. Eğer ben herkese bol bol verseydim, insanlar Ya Rabbi şükür demezlerdi, azgınlık ve taşkınlıklarını artırırlardı. وَلَاكِنْ يُنَزِّلُ بِقَدَرٍ مَا يَشَاءُ. Allah bol bol değil, dilediği kadar insanlara dağıtır verir. İnnehu bi'ibadihi habirun basir. Kullarından hakkıyla haberdardır, onları hakkıyla görendir. Dolayısıyla nerede ne yapacağını, kime ne vereceğini Allah kendisi en iyi bilendir. Şu ayet-i kerime ve mâ asâbekum min musibetin febimâ kesebet eydîkum ve ya'fû an kesîr. Kullarım, başınıza isabet eden her musibet, başınıza gelen her musibet kendi ellerinizin kazandığı günahlar sebebiyledir. Çoğunu da affederim diyor Allah Celle Celaluhu. Her günahınızın karşılığını dünyada musibet olarak size vermem. Çoğunu affettiğim halde bir kısmının cezasını size çarptırırım. Dolayısıyla başınıza gelen her musibet kendi ellerinizin kazandıkları günahlar sebebiyledir diyor. Bir başka ayet-i kerimeye geçiyorum. Allah Celle ve Ala Hazretleri buyuruyor ki: Lillahi mulkus semavati vel ard. Kullarım, göklerin de mülkü bana aittir, yerlerin de tapusu bana aittir. Hiç kimsenin bir karış yeri yoktur. Her şeyin sahibi, maliki benim. Yerlerin de göklerin de maliki benim. Yeryüzünde birileri evlerin, apartmanların, dairelerin, arsaların, tarlaların sahibi olabilir. Ama o birilerinin de sahibi Allah'tır. Bizim de sahibimiz Allah'tır. Dolayısıyla ente ve maluke li ebike, bir baba, bir evlat babasıyla beraber, bir evlat malıyla beraber babasına ait olduğuna göre bir kul malıyla beraber Allah'a aittir. Nesi varsa onlarla beraber aittir. Bizim Allah ile aramızda baktığımız zaman bize ait hiçbir şey yoktur. Her şey Allah'ındır. Benim evladım dediğimizi evlat olarak bizim evladımız ama yaratan Allah'tır. Babanın da sahibi Allah, evladın da sahibi Allah'tır. Olay bundan ibarettir. Yahluku mâ yeşâ. Allah dilediğini yaratır. Sınırlama onda yoktur. Kendi iradesine kalmıştır. Yehebu limen yeşâ'u inâten ve yehebu limen yeşâ'u zükûr. Dilediği çiftlere, evlilere kız çocuğu verir. Dilediklerine erkek çocuğu verir. Ev yüzevvicuhum zükranen ve inâtha veya hem erkek hem kız vermiş olur. Ve yec'alu men yeşâ'u akîmâ, dilediğini de evlatsız yapar.
Erkek çocuğu olan tesadüf değildir. Kız çocuğu olan tesadüf değildir. Hem kız hem erkek çocuğu olan tesadüf değildir. Çocuğu olmayan da tesadüf değildir. Hepsi ilahi takdirden geçiyor. Allah'ın ayarlamasından geçiyor. Dilediğime kız veririm, dilediğime erkek veririm, dilediğime hem kız hem erkek veririm, dilediğimi evlatsız yaparım. İnnehu alimun kadir. Her şeyi çok iyi bilendir, her şeye gücü çok iyi yetendir. Kız verdiğine niçin kız verdi? Erkek verdiğine niçin erkek verdi? Hem erkek hem kız verdiğine niçin hem erkek hem kız verdi? Evlat vermediğine niçin vermediğinin gerekçelerini en iyi bilen kimdir? Allah'tır Celle Celaluhu. Öyleyse Allah'a teslim olmak lazım. Evladı olmayanlar strese girmesine gerek yok. Ya olsa da hayırsız olsa ne yapacaktım? Evladı olanların şımarmasına gerek yok. Veren Allah'tır, almasını da bilir. Kısacası verdiği zaman şükretmesini bilmeliyiz. Vermediği zaman sabretmesini bilmeliyiz. Bunalıma girip evladım olmuyor diye karı koca arasında sıkıntının meydana gelmesine gerek yok. Bazen kadın çocuğu olmaz, erkek kızar kadına, senin çocuğun olmuyor, seni babanın evine göndereceğim. E sen erkeksin, hadi becer bakalım, becerebileceksen. Yani bu ne kadının elindedir ne de erkeğin elindedir. Bu kimin elindedir? Allah'ın elindedir. Bir kadının çocuğu olmuyor diye veya bir erkeğin çocuğu olmuyor diye bunu azarlayabilir misiniz? Bunu küçümseyebilir misiniz? Bunu suçlayabilir misiniz? Asla. Onun elinde değildir. Allah'ın elindedir. Dolayısıyla Allah bilmiştir, karar vermiştir. Allah'ın kararını kimse değiştiremez. Ve Allah'ın kararı da tartışılmaz. Onun yaptığı her şey doğrudur deriz ve geçeriz. Kıymetli dostlar, Allah Celle Celaluhu bize bir nimeti hatırlatır. Nedir bu nimet? Şöyle 100 sene önce, 200 sene öncesine dönelim. O zamana kadar aşağı yukarı insanlar bir yerden bir yere göçerken develerle, atlarla, katırlarla göçerlerdi veya yaya olarak göçerlerdi. Sonra ne oldu? Yavaş yavaş vasıtalar çoğaldı. Kamyonlar, taksiler, minibüsler, otobüsler, uçaklar, helikopterler, özel uçaklar falan derken vasıtalar çoğaldı. Mevla Celle ve Ala Hazretleri buyuruyor ki: "Halakal ezvace kullaha ve ceale lekum minel fulki vel en'ami ma terkebun." Bütün çiftleri yaratan Allah'tır. Hayvanlardan, gemilerden binek vasıtaları yarattı sizin için. 14. teravide okumuştum. Daha bilmediğiniz nicelerini yaratacaktır diyordu orada 14. teravide. Ve yahluku ma la ta'lemun. Daha bilmediğiniz ne vasıtaları yaratacaktır diyor. Bu ayet geldiği zaman otobüs yoktu, tren yoktu, uçak yoktu, helikopter yoktu, taksi yoktu. Allah-u Teala o zaman ben bilmediğiniz daha nicelerini yaratacağım demişti. Bugün de bu ayeti kerime yeni inmiş gibidir. İleride daha niceler meydana gelecek, nice keşifler gerçekleşecek. Allah bilir, biz bilmeyiz.
Fakat devamı önemlidir. لِتَسْتَوُوا عَلَى ظُهُورِهِ ثُمَّ تَذْكُرُوا نِعْمَةَ رَبِّكُمْ. Vasıtalara bineceksiniz. Vasıtalara bindiğiniz zaman Rabbinizin nimetini hatırlayacaksınız. Burası önemli. Vasıtaya binmek sadece yetmez. Vasıtaya binince Allah'ın nimetini hatırlamalı. Hele şimdiki vasıtalar, yazın binersen içerisini soğutursun. Kışın binersen içerisini ısıtırsın. Evinden daha rahat. Evinden daha rahat. Her evde klima yoktur çünkü. Yazın ve kışın, kışa göre yaza göre klimasını ayarlıyorsun. İstersen soğuk üflüyor, istersen sıcak üflüyor. Koltuğu da rahat, istediğin gibi arkaya yatırıyorsun, gel keyfim gel. Bu vasıtalara bineceksiniz. Rabbinizin nimetini hatırlayacaksınız. Bu vasıtalara size hizmetçi kılan Allah'tır. Sonra ne diyeceksiniz? İzâ isteveytum aleyhi ve tekûlü, şöyle diyeceksiniz. Subhanellezî sahhara lenâ hâzâ ve mâ kunnâ lehu muqrinîn ve innâ ilâ rabbinâ lemunqalibûn. Vasıtalara binip bunu söyleyeceksiniz. Rabbinizin nimetini hatırlayıp bunu söyleyeceksiniz. Peki biz vasıtaya biniyoruz. En iyi vasıtayı alıyoruz. Bir sürü para da ödüyoruz. Peki arabaya bindiğimiz zaman okuyacağımız duayı biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Niçin bilmiyorsun? Hocam ben okumasını bilmiyorum. Araba almasını biliyorsun da o kadar cümleyi ezberlemesini niye bilmiyorsun? O cümleyi ezberlediğin zaman arabayı bedava vereceklerini bilseydin veya yarı fiyatına vereceklerini bilseydin veya %10 tenzilat yapacaklarını bilseydin, Kur'an-ı Kerim'in yarısı bile olsa ezberlerdin onu. Eğer işin ucunda menfaat olsaydı öyle olurdu. Şimdi neymiş vasıtaya binince okuyacağımız dua? Subhanellezî sahhara lena hâzâ ve mâ kunnâ lehu muqrinîn ve innâ ilâ rabbinâ lemunqalibûn. Manası nedir? Şu vasıtayı bize musahhar kılan, hizmetçi kılan Cenab-ı Hakk'ı tesbih ederiz. Eğer Allah bizi bu vasıtayı bize musahhar kılmasaydı biz bunu böyle kullanamazdık. Bundan böyle istifade edemezdik. Eninde sonunda hepimiz Allah'a döneceğiz. Allah'a döneceğiz. Burada verdiği nimetlerin karşılığını, şükrünü eda edip etmediğimizin hesabını Allah bize soracak demektir. Evet kıymetli dostlar, herhalde yarın akşama kadar bu duayı ezberlersiniz değil mi? Subhanellezî sahhara lena hâzâ ve mâ kunnâ lehu muqrinin ve innâ ilâ rabbinâ lemunqalibûn. İsterseniz şöyle yapabiliriz. Yarın akşam duayı bilenleri kapıdan dışarı çıkarız, bilmeyenleri camiye hapsederiz, ezberleyince kadar burada saklarız. Sabah yemeklerini veririz, göndeririz. Herhalde sabaha kadar ezberlersiniz. Geçiyorum şimdi bir başka ayet-i kerimeye. Dünyada insanlar serbesttirler. Kendi iradesiyle hareket ederler. Ama ahiret böyle olmayacak. Dünyada amel var, hesabı yok. Ahirette Hesap var, amel yok. Öyle mi? Şimdi Mevla buyuruyor ki El ahillâ'u yevmeydin ba'duhum li ba'din aduvvun illel muttaqin. Kullarım, dünyada dost geçinenler, arkadaş geçinenler, birbirleriyle sarmaş dolaş olanlar ahirette birbirlerine düşman olacaklar. Sen beni ibadetten engelledin, sen beni camiden engelledin, sen beni harama sürükledin, sen benim başımın düşmanıydın, sen beni perişan ettin, sen gelmeseydin, sen takılmasaydın diye birbirine düşman kesilecekler. İllel muttakûn. Ancak Allah yolunda, sohbet yolunda, takva yolunda, din-i İslam'ı yaşama yolunda arkadaşlık yapanlar birbirlerine düşman olmayacaklar. Onlar birbirlerine dost olacaklar. Evet dostlar, dünyada gayri İslami bir yaşantı için dost edindiğimiz niceleri varsa hep birbirimize ahirette düşman olacağız onlarla. Onlar bize, biz onlara suç paslayacağız. Rabbena erinellezeyne adallana minel cinni vel insi nec'alhuma tahta akdamina liyekuna minel esfelin. Allah'ım şu insanlardan ve cinlerden beni yoldan çıkaranları göster bana da ayaklarımın altında çiğneyim şunları, perişan edeyim diyecek insanoğlu. Bu da çok önemlidir. Arkadaşımızı iyi seçelim. Daima bu konu geldiği zaman hatırlatırım. Eskiden arkadaş dendiği zaman kafa kafaya verip beraber yediğimiz, beraber gezdiğimiz, beraber tozduğumuz arkadaş denir idi. Artık yaşadığımız dünyada arkadaşın tarifi değişmiştir. Düğmeyi eline aldığın zaman televizyonda takip ettiğin kanal senin arkadaşındır. Aldığın gazete senin arkadaşındır. Okuduğun dergi senin arkadaşındır. Çünkü bunlar seni şekillendiriyorlar. Bunlar seni şekillendiriyorlar. Bazı gecelerde cemaatimiz birdenbire azalır. Allah Allah deriz. Ya ne oldu cemaatimiz birdenbire bir deprem felaketi olsaydı biz de duyardık bunu. Ne oldu cemaatimiz birden? Derler ki Kurtlar Vadisi varmış. Millet kaptırmış kendisini oraya. Ya bizim cemaat kurt değil ki. Vadide ne işi? Kurtların vadisinde ne işi var? Kurtların vadisinde tehlike vardır. Ama kaptırmış kendisini oraya. Onun arkadaşı <laughs> ne olmuş oldu? Şimdi Kurtlar Vadisi olmuş oldu. Bazı akşamlar bakarsın ki cemaat birdenbire azalmıştır. Nerede bu cemaat? Maça gitmiş. La kardeşim, maç her zaman olur ama cemaat, efendim cami ve cemaat teravih her zaman olur mu? Olmaz. Bir Ramazan'da olur zaten. Bir maç için bir teravih terk edilir mi? Söyleyin Allah aşkına söyleyin. Terk edilir mi? Asla ya. Maç nedir ki ya? Ben size söylüyorum, bütün maçların sonu 0-0'dır. Hiç 1-0 olan yoktur. Bütün maçların sonucu 0-0'dır. Ah dostlar, maç için kalbimize yerleştirdiğimiz aşkı Allah için yerleştirseydik şimdiye kadar çoktan adam olurduk be. Çoktan adam olurduk be.
Niçin seviyorsun? Niçin tutuşuyorsun? Ailece neredeyse fanatik oldunuz. Formalarına verdiğiniz paralar, amblemlerine verdiğiniz paralar, tükettiğiniz nefesler, kaybettiğiniz zamanlar, söyler misiniz size ne sağladı bugüne kadar? Hangi menfaati sağladı bugüne kadar? O aşk yerine Allah aşkını, peygamber aşkını kalbe koysaydık, onlardan bahsedecek yerde Allah ve Resulünden bahsetseydik, biz şimdiye kadar çoktan evliya olmuş olurduk be. Allah-u Teala'nın bir kulundan yüz çevirdiğinin alameti o insanın malayaniyle meşgul olmasıdır. Benden söylemesi, bunu çok fazla da çok rahat rahat da kürsüde söyleyemiyoruz. Çünkü mihraptaki imam da hastadır genelde. Kürsüdeki vaiz de genelde hastadır. Bir basakal olan hacı efendi de bakıyorsun ki oh, altta forma. Formasıyla beraber dolaşıyor. Allah sevgilerimizi kendi sevgisine çevirsin. Habibinin sevgisine çevirsin. Din yolunda cihat sevgisine çevirsin. Benim bu söylediklerim kafanıza yatmazsa inanıyorum, eminim ki bir gün çok iyi yatacak. Haklıymışsın hocam, haklıymışsın hocam diyeceksiniz ama iş işten geçmiş olacak. Ne hoca kalmış olacak ortada, ne de hacı kalmış olacak ortada. Hesap ile karşı karşıya kalacağız. Allah hepimize yardım eylesin. Şu ayet-i kerimeye ne dersiniz? وَمَنْ يَعْشُ, iyi dinleyelim burasını. وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ وَاِنَّهُمْ لَيَصُدُّونَهُمْ عَنِ السَّب۪يلِ وَيَحْسَبُونَ اَنَّهُمْ مُهْتَدُونَ. Kullarım haberiniz olsun, her şey benim elimdedir. Kim benim zikrimden, Kur'an'ımdan yüz çevirirse, Rahman Teala'nın zikrinden yüz çevirirse, biz ona sen mi Allah'ın zikrinden yüz çevirdin? Şeytanları musallat ederiz başına. Tebelleş ederiz şeytanları başına. O şeytanlar onun en yakın arkadaşı olur. Ve innehum leyasuddûnehum anis sebil. O şeytanlar o insanları yollardan çıkarırlar. Yanlış yollarda dolaşır. Cehenneme doğru koşan sokaklarda, ara sokaklarda, caddelerde yürür gider. Ve yahsebûne ennehum muhtedûn. Zannederler ki biz aydınız, çağdaşız, demokratız, şuyuz, buyuz, biz dosdoğru yoldayız. Var mı bize yan bakan falan derler. Hatta izâ câena, bir de tak Azrail aleyhisselam ruhlarını kabz eder. Bizim huzurumuza gelirler. Kâle yâ leyte beyni ve beyneke bu'del meşrikayni febi'sel karîn. Onun şeytan arkadaşlarına kendisine ne kötülükler yaptığını anlayınca, ah be, sen benim arkadaşım oldun, sen beni yoldan çıkardın. Keşke dünyada benimle senin arasında şarkla garp arası kadar mesafe olsaydı. Seninle bırak arkadaş olmayı, şarkla garp arası kadar mesafe olsaydı görmeseydim. Senin üzerine vuran rüzgar benim üzerime değmeseydi diyecek insan ama ne işe yarayacak? Hiçbir işe yaramayacak. O gün böyle söylemek bir işe yaramayacak. Kıymetli dostlar, bir tehdit, bir müjdeyle beraber bitirelim öyleyse.
Allah Celle ve Ala Hazretleri fasıl gününden bahseder. Yani haklının hakkını alacağı, haksızın da haksızlığının cezasını çekeceği günden bahseder. O gün cehenneme sevk edilen insanların zekkum ağacının meyvesini yiyeceklerinden bahseder. İnne şecerete zakkum, zakkum ağacı var ya, ta'amul etim, günahkarların yiyeceğidir. Cehennemde pirzola yok, cehennemde pilav yok, cehennemde bir bardak içecek su yok, ekmek yok, hiçbir yiyecek yok. Sadece zakkum ağacının yiyeceği var. Kaynatılmış sudan içirilecekler göreceğiz şimdi. Zakkum ağacının meyvesi. Nasıl bir meyvedir bu? Allah anlatıyor, kendisi anlatıyor. Kim yiyecekmiş bunu? Günahkarlar yiyecekmiş bunu. Nerede? Cehennemde yiyeceklermiş. Yagli fil butun. Yediği zaman insan onu karnında kaynayacak bu. Zakkum ağacının meyvesi kaynayacak insanın karnında, midesinde. Nasıl kaynayacak? Kegalyil hamim. Tencerede su kaynadığı zaman nasıl böyle luk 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 yaparsa aynen öyle kaynayacak diyor Allah Celle Celaluhu. Kel muhl yagli fil butun. Eritilmiş tunç gibidir. Karınlarda kaynayacak diyor. Aynen kaynatılmış su gibi kaynayacak. Ve bir taraftan içmiş o yemiş olduğu zakkum ağacının meyvesi karnında kaynarken bir taraftan da Allah Celle Celaluhu bakınız meleklere, cehennemdeki görevli meleklere ne talimat verecek? Huluhu, yakalayın şunu. Fa'tiluhu ila sevail cehim. Cehennemin ortasına doğru çekin onu. Oranın azabı daha şiddetlidir. Sümme subbu fevka ra'sihi min azabil hamim. Kafasından aşağı kaynatılmış su dökün diyecek Allah. Zuk, tat bakayım. Afiyet olsun sana. İnneke entel azizül kerim. Hani sen kodamandın. Var mı bana yan bakan diyordun. Kim benim belimi bükecek, bileğimi bükecek diyordun. Bana kimse azap edemez. Cehenneme ben girmem diyordun hani. İsyan ediyordun, takmıyordun Allah'ı. Allah'ın varlığını görmüyordun. Sadece nefsinin varlığını görüyordun. Allah'a kulluk yerine şeytana kulluğu tercih etmiştin. Haydi bakalım. Kıymetli dostlar, şunu unutmayalım ki Allah şaka konuşmuyor. Allah yapmayacağı şeyi söylemez. Bu kadar azap eder mi? Vallahi eder, billahi eder. Kendisi edeceğim diyor. Yalan söylemez ki Allah. Bu felaket. Cenab-ı Hak böyle bir felakete düşmekten hepimizi muhafaza eylesin. Bu bir günlük bir an değildir. Bir günlük bir mesele değildir. İki günlük bir mesele değildir. Cehennem ebedi ve sonsuzdur. Burası gerçekten günahkarlarla ilgili korkunç bir manzara. Peki bir de müjdeyle bitirelim dedik ya. İnnel muttakîne fî mekâmin emîn fî cennatin ve uyûn. Takva sahibi olan insanlar emin makamlardadırlar. Fî cennatin ve uyûn, cennetlerde, pınarlar arasında, bağ ve bahçeler arasında gel keyfim gel yapacaklar. Yelbesûne min sundusin ve istabrakin mutekabilin. Kalın ipekten, ince ipekten öyle güzel, öyle güzel elbiseler giyecekler ki O elbiselerin bir takımı dünyada olsa onun parasını ödeyebilecek hiçbir zengin yoktur. Hani inanmadınız değil mi benim söylediğime? Hoca mübalağa yaptı diyorsunuz. Gidince göreceksiniz. Gidince göreceksiniz. Allah Celle ve Ala Hazretleri'nin cennette size takdim edeceği elbisenin parasını dünyada hiçbir patron, hiçbir zengin, hatta hiçbir kuruluş ve devlet ödeyemez. Böyle bir para kimsede yoktur. Böyle bir elbiseyi Allah inşallah hepinize cennete verecektir. Mütekabilin o güzel elbiseleri giyecekler, karşı karşıya oturup arkadaşlarıyla, dostlarıyla sohbet edecekler. İnşallah cennette bu manzaraları anlatırsınız, anlatırız inşallah. Ya neydi o hatimle kıldığımız teraviden sonra dinlediğimiz ayeti kerimeler neydi be? Ne tatlıydı, ne zevkliydi be falan. Deriz inşallah. Mütekabilin karşı karşıya oturup bunlar konuşulacak inşallah. Rabbim mahrum eylemesin inşallah. Evet. Bununla beraber bitirelim. Müjdeyle beraber bitirmiş olalım kıymetli dostlar. Ne güzeldir Rabbimizin ayetlerini gönüllere, kalplere yerleştirebilmek. Bu ayetlerden etkilenebilmek ne güzeldir. Rabbim her birimizi etkilenen kullarından eylesin. Kıymetli dostlar, bazı insanlar dertli insanlardır, bazı insanlar dertsiz insanlardır. Dertli insan olmak, bilhassa din için dertli olmak çok güzel şeydir. Bazı imkanı olmayan kardeşlerimiz buradaki hizmetlere katkıda bulunmak isterler. Fakat imkanı az olduğu için efendim ben cemaatimden öyle tanıyorum ki eğer gerçekten böyle maddi imkanı mükemmel olsa tek başına buradaki hizmetleri yürütür. Kimseye minnet etmez, tek başına verebilecek kadar cömertliğe sahip olan fakat imkanları dar olduğu için olduğu kadar durumu idare edenler vardır. Geçenlerde size arz etmiştim. Bir kardeşimiz para olarak yardım etmek istiyor fakat para olarak yardım etme imkanı nakit olmadığından dolayı kendi imalatında efendim kekler mekler vardı koli halinde, onları satıyor. Bunları vereyim, siz cemaate satın, cemaat bunu paraya dönüştürsün ama yazlık öğrencilere verirler ama kendi evlerine götürürler, paraya dönüştürsünler, sonuçta müessese bundan, Kur'an müessesesi bundan hizmet istifade etsin diyor kardeşlerimiz. Bir başka kardeşimiz anahtarlık yapmıştır. Efendim getirmiştir. Siz bunları cemaate parayla satarsınız. Kalan, elde ettiğiniz parayı müesseseye, talebelere, Kur'an hizmetlerine kullanırsınız diyor. Yani bu kardeşlerimizin gayreti gerçekten takdire şayandır. Para veremiyorum ama bunu verebilirim. Bunu da paraya çevirirsiniz diyor kardeşlerimiz. Bu dertle dertlenmek, Kur'an derdiyle dertlenmek, hizmet derdiyle dertlenmek güzel şeydir. Bunu tavsiye ediyorum. Geçen de bu keklerin bir kısmını size arz etmiştik. Yarısı bitmişti, yarısı kalmıştı. İnşallah sizin evinize lazım değilse alırsınız, bir köşeye koyun. Deyin ki bunu yazlık öğrencilere dağıtın. Biz yarın öğrencilere dağıtırız. Onu sizin adınıza dağıtırız. Dağıtması bizden, parası sizden. Sevabı da size ait olacak inşallah. Biz de sebep olduğumuzdan dolayı biz de inşallah istifade etmiş olacağız. Kadir Gecesi yaklaştı. Ramazan-ı Şerif'in son 10 gündeyiz.
Keselerimizi biraz açalım. Açalım açalım ki Allah da açsın. Biz daraltırsak Allah da daraltır. Açalım ki Allah da açsın. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Ramazan-ı Şerif'te en cömert olduğu andı. Bilhassa son 10 günde daha fazla cömertti. Sadece ibadeti namazdan, abdestten ibaret görmeyelim. Elbette yapılacak çok şeyler vardır. Rabbim işlerimizi asan eylesin, helalinden bol, bereketli ikram eylesin. Kendi yolunda ömrümüzü en güzel şekilde değerlendirmeye muvaffak eylesin. Allah yeryüzünde sıkıntı ve ızdırap içerisinde olanlara yardım eylesin. Lillahil Fatiha.